ilçemizin 7 kilometre doğusunda bulunan Çekerek Gırmağı vadisini oluşturan İncesu Kanyonu. Kanyon doğa harikası olup görülmeye değer bir yerdir. Kanyonun içinden ilerlendiği zaman Kibela kaya kabartması da mevcuttur. Yazın gezilmesi özellikle tavsiye edilir. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, din can bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için. Bir başkadır benim memleketim. lay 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 lay, lay lalayla, lalayla. Bir yanda yiğit yaşar, koyunlar aşıklar destan yazar, dağlarda kuzusuna, kurduna, yıldızına daha bütün alem kurban benim yurduma. Ley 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 ley. Mecnun'a Leyla'sına erişkinler sırrına Sen dost ararsan koş Mevlana'ya Yeniden doğdun dersin Derya olur gidersin Bir başkadır benim memleketim Lay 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 La La lay, lay.